Evet. Ulu Önder Atatürk'ümüzün atalarının nereden geldiğiyle ilgili tartışma ve polemiklere son nokta. Karaman ilimizin eski adıyla Kızıllar, yeni adıyla Taşkale beldesindeyiz.
Taşkale.
Ve Atatürk'ümüzün, Ulu Önderimizin buradan kalkıp önce Ohri'ye, Makedonya'ya, ardından Selanik'e geldiği noktadayız.
İstanbul'un fethinden sonra olan işler bunlar.
Evet.
Buradan gitmiş. Sarı Hafız diye bir dedesi varmış onun. Atatürk orada Selanik'te doğdu. Dedeleri orada doğdu ama buradan gitmeymiş.